Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün biraz videoya halsiz girdim. Nedenini bilmiyorum. Evet, bu bir duyuru videosudur arkadaşlar. Bugün Discord sunucumuz açıldı. Evet, Discord sunucusunun her iki kişi, belki daha fazla bilmiyorum diyorlardı. En az iki kişi ama diyorlardı. Discord sunucu nerede? Link nerede? O nerede? Şu nerede? Bu nerede derken kendi Discord sunucumu açtım. Evet. Ve linki bu sefer gerçek. Linkini E, kopyala yapıştırdan şey yapacağım tabii ki de. Açıklama kısmında şu anda linki görüp tıklayıp Discord sunucuma gelebilirsiniz. Şu anda sadece iki kişi var. Bir ben, bir de arkadaşım. Evet, roller var. Yani şu anda her şey var ama deme yani şu şurada yazan şeyleri okursunuz. Bu sunucu daha yapım aşamasındadır. Daha her şey tam değildir. Daha sonradan düzenleme yapılacaktır. Evet. Yani bu sunucu daha beta gibi bir şey. Ama gelebilirsiniz yani. Sunucu açık şu an. İsteyen gelsin. Ama şu anda sunucu yapım aşamasında. Şu anda yapmaya çalışıyorum yani bir şeyleri daha. Yani aslında şu an sunucuda var. Çoğu şey var. Ama bazı işe yarayan şeyler yok. Onun için beni suçlamayın. Özür dilerim. Yani onu o kadar da akıllı değilim yani. Bir şeylerden bir yerlerden bakacağız biz de. Yani o kadar da akıllı değiliz. Arkadaşlarımıza da dadanacağız yani. Diyeceğiz bu nasıl oluyor? Bu böyle mi böyle diye. Yani Discord'u doğduğumdan beri kullanmıyorum. Yani. Evet, bu kadardı bu video. Bu video kısa süreydi. Evet. O zaman hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün sinir edici video gelecek ha. Onu kaçırmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, şey benim bu Discord sunucumda sizlerle beraber sesli videolar da çekeceğiz. Yani mesela diyelim ki Among Us. Diyelim ki Roblox. Yani öyle videolar çekeceğiz. O kesin. Ne oluyor lan, tükürük geldi. <laughs> Neyse. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum ha. Ne diyecektim lan ben? Ne diyecektim lan ben? He, bugün sinir videosu gelecek. Sinir videosu ne ya? Benim kafa gitti. Kafa gitti. Bum bum bum. Neyse. Evet. E, bugün sinir edici bir oyun oynayacağız. Dünyanın en sinir bozucu manyak psikopat mal oyununu oynayacağız. Hem de akşam. Ve cezamız da olacak. Cezamız ne söylemeyeceğim çünkü bilmiyorum. Belki olmayabilir ama büyük ihtimal olacaktır ceza. Bu kadar. Artık kapanış da yapamıyorum. Çünkü video kapatmak için yani şey yok yani. Yani video konuşamıyorum ki daha ya. Videoyu kapatamıyorum. Çünkü videoyu kapatacak elimde bir şey yok. Yani videoyu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Eskiden mal gibi kapat. Yok, yok, yok. Çok saçmaydı. Şimdi değiştiriyorum. Bye deyip kapatacağım. Ya da daha sözüm bitmeden kapatacağım. O zaman hadi görüşürüz.